Değerli arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bir önceki dersimizde ad aktarması, mecaz-ı mürseli işlemiştik. Bir iki örnek vermiştik. Şimdi bir örnek daha işleyelim. Ondan sonra diğer başlıklara geçiyoruz. O halde devam ediyoruz. Arkadaşlar, Orhan Veli az önce bitirdim derken ben size şunu söyleyeyim. Orhan Veli'nin yüzüne baktım. Orhan kardeşim, seni bitirmeye geldim yüzüne. Bunu mu kastediyorum Orhan Veli'nin? Orhan Veli'nin eserini kastediyorum. Orhan Veli söyledim ama eseri söylemediğim için eseri kastettiğimden dolayı mecaz-ı mürsel ad aktarması diyoruz. O halde gelin beraber şöyle bir çizelim. Orhan Veli derken eser kastettim. O zaman bu eseri kastettim. Eser yazar ilişkisi oldu. Batı yine bu olaya sessiz kalmış. Batı. Batı bildiğimiz yön değil mi? Peki batıdaki batı kendi kendine mi yoksa batıdaki insanlar mı şey yapar? Sessiz kalır. Yani ya da ülkeler değil mi? Batıdaki ülkeler. O halde batıyı söyledim. Ülkeler söylemediğim için bunun adına ad aktarması olmuyor mu? Oluyor. O halde diyelim batı, burada batı derken burada ülkeler kastedildi. O zaman bana sorarsa batı yön, yön ama ülkede kastedildiği için yön ülke ilişkisi diyeceğim. Anlaştık mı arkadaşlar? Olay bu kadar basit. Yani bir sürü şey var. Ad aktarmasının da gerek yok hepsini bilmene. Yani 50 tane örnek veririz. Yok neden sonuç ilişkisi kurulmuş, yok bilmem ne ilişkisine gerek yok. Ya mantığını da çıkartabilirsin zaten. Arkadaşlar geldik tarih. Bir sözün tam tersini düşünecek biçimde kullanılması arkadaşlar. Tarih, dokundurma diyorum bakın. Dokunduracağım bana. Ben bir hani bizim günlük hayatta laf sokma var ya. İşte bu. Bizim dokundurma yaptığımız sanat işte. Tarih sanatı eşittir laf sokmadır. Bak. Senin gibi dost varken düşmana ne gerek var ya? Senin gibi dost varken düşmana ne gerek var derken. Halbuki yani sen düşmansın demek istiyor. Senin kötü bir insan olduğunu söylemek istiyor. Ne yapıyor? Dost diyerek alay ediyor. Sen kötü birisin diyor. Kötülük anlatıldı. O halde gördük mü arkadaşlar? Tarih dokundurma işte böyle bir sanat. Zor değil, çok kolaydır. O yüzden üzerine düşmüyorum. Geldim mübalağa, abartma. Sözün etkisini arttırmak için bir varlığı olduğundan büyük ve olduğundan küçük göstermeye ne diyorum? Mübalağa. Diğer adıyla ne diyorum? Abartma. Bak şimdi. Bu çocuk böyle giderse iğne ipliğe dönecek.
Bu çocuk zayıflaması var değil mi? Zayıflamaktan bahsediyor. Peki bu çocuk iğne ipliği nasıl olacak? Olabilir mi böyle bir şey? Mümkün değil. Ne yaptım? Zayıflığı olduğundan azalttım. Yani böyle abarttım yani. Ne yaptım? Zayıf ama daha da zayıf gibi böyle iğne ipliğe benzettim. İşte zayıflığı abarttığım için burada mübalağa sanatı vardır. O halde diyorum ki burada anlatılan, şöyle yazıyorum arkadaşlar. Zayıflık abartıldı. Abartıldı. Geldim. Biraz sesli olur musun? Bütün apartman seni dinliyor demişim. Bütün apartman. Diyelim ben şu anda konuşuyorum ediyorum. Sen bana diyorsun ki bütün apartman seni dinliyor. Hocam. Ya benim azıcık sesim var ki sen olduğundan fazla göstermiyor musun? Gösteriyorsun. Demek ki olduğundan bir şey fazla gösterdiğinde ben bunu abartma demiyor muydum? İşte bak sen bana abarttın işte böyle cümle kurarak. Sesimi daha yüksek gösterdin. İşte böyle diyorum ki burada sesi daha yüksek. Sesi olduğundan yüksek göstermek var. Yüksek gösterdi. Yani abartma. Geldim dolaylama. Değerli arkadaşlar, dolaylama dediğim olay şu. Bir sözcükle anlatılabilecek bir kavram varmış, tamam mı? Ben bunu iki kelimeyle anlatırsam ben buna dolaylama diyorum. Anlaştık mı? Bir sözcükle anlatılacağını iki kelimeyle anlatacağım. Burada anlatma daha güçlü kılmak için tek sözcükle anlatabilecek durumu iki kelime anlatmaya denir tanımını yapmışım. File bekçisi son dakika golüyle yıkıldı demişim. File bekçisi. Fileyi düşün. File nerede var? Kalede var. Yani burada futbolda konuştuk değil mi? File bekçisi derken iki kelime bak. Bir, iki kelime bu. Ama ben aslında tek kelimeyle anlatılan kavramı. Bak bu bir kelime. Ben bunu bir iki kelimeyle anlattığım için kaleci demeyip file bekçisi dediğim için bunun adını dolaylama oldu arkadaşlar. Bu. Geldim. Ulu Önder'in hayatı beyaz perdeye aktarıldı. Ulu Önder derken iki kelime değil mi? Ulu ve Önder. Peki kimi kastettim? Tek bir ismi Atatürk kastedildi burada. Atatürk. Peki beyaz perde derken bir, iki. İki kelime var. Değil mi arkadaşlar? İki kelime olduğuna göre ben beyaz perde derken neyi kastediyorum? Sinemayı kastediyorum değil mi? Bak sinemada tek sözcükten oluştu. O halde sinemayı söylemeyip beyaz perde deyip iki kelime anlattığım için bunun adına dolaylama diyor muyum? Diyorum arkadaşlar. Hani zor muymuş? Değil değerli arkadaşlar. İşte sözcükte anlamın %50'sine yakınını bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda kinayeye değineceğiz, deyim aktarmalarına değineceğiz. Ondan sonra bu kısmı noktaladıktan sonra genel özel anlamlı sözcükler, somut soyut, somutlaşma, soyutlaştırma gibi kavramlara değinip ondan sonra ikilemeler, deyimler, atasözler deyip konumuzu bitireceğiz inşallah. Değerli arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.